Hiç böyle büyük bir değişiklik yapmaya karar verip bunu herkese ilan ettikten sonra e, birkaç hafta içinde sessizce eski alışkanlıklarına geri döndüğünü hissettiğin oldu mu?
Ah, o meşhur yeni yıl hedefleri, pazartesi başlanacak diyetler.
Aynen öyle. Hep bir anons, hep bir beklenti ama bugün elimizdeki kaynaklar Carl Gustav Jung felsefesinden yola çıkarak bize tam tersini söylüyor. Yani en köklü, en kalıcı değişimler kimseye bir şey kanıtlamaya çalışmadığımızda, yani sessizce gerçekleşiyorsa,
İşte bu bugünkü konumuzun tam merkezi. Kaynaklarımız bize toplumun o değişimini göster, başarını sergile baskısına karşı bir panzehir sunuyor aslında.
yani dışarıdan onaya ihtiyaç duymadan.
Evet, spot ışıklarından uzakta kendi içimizde köklü bir dönüşümün nasıl mümkün olduğunu anlamaya çalışacağız. Jung'un o meşhur sözüyle yola çıkıyoruz. Dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır.
O zaman hadi bu uyanış yolculuğunu biraz mercek altına alalım. Nedir bu sessiz değişim ve neden en büyük dönüşümler genellikle kimse fark etmeden içerideki o sessiz odada gerçekleşir?
Belki de ilk adım değişimin ne olmadığını anlamak. Kaynağımız bunu çok net tanımlıyor. Değişimi bir performans olmaktan çıkarmak.
Yani Instagram'a konacak bir öncesi sonrası fotoğrafı gibi görmemek.
Kesinlikle. Jung'a göre en büyük yanılgımız bu zaten. Değişimi alkış bekleyen bir sahne şovu sanıyoruz. Oysa gerçek dönüşüm en derinlerde, bizim bile tam olarak farkında olmadığımız bilinç dışında başlıyor.
Burada Jung'un çok çarpıcı bir uyarısı var. Metinde de altı çizilmiş. Bilinç dışını bilinçli hale getirmedikçe hayatını o yönetir ve sen buna kader dersin.
Evet, çok temel bir sözdür bu.
Bu çok iddialı bir laf ama. Yani benim kontrolüm dışında bir şeyin hayatımı yönettiğini ve benim buna kader diyerek kabullendiğimi mi söylüyor? Bu biraz özgür iradeyi yok saymak gibi değil mi?
Harika bir soru. Kontrol kelimesi burada biraz yanıltıcı olabilir. Jung bunu bir düşmanlık olarak değil de bir ortaklık olarak görmeye davet ediyor.
Hmm.
Şöyle düşün, uzun bir yolculukta arabayı kullanan bir şoför var, bu senin bilincin. Ama yan koltukta sürekli haritayı tutan, hangi yolların tehlikeli olduğunu geçmiş deneyimlerinden bilen, yani nereye sapman gerektiğini fısıldayan bir yardımcı pilot var. İşte bu da bilinç dışın.
Anladım.
Eğer o yardımcı pilotu hiç dinlemezsen, sürekli aynı kapalı yollara girip, ne yapayım kaderim bu, bütün yollar kapalı dersin. Sessiz değişim, işte o yardımcı pilotla konuşmaya başlamaktır.
Onu yok saymak değil, onun bilgeliğini bilince taşımak yani.
Tam olarak bu.
Anladım. Yani kaderle pazarlığı bozmak değil de kader sandığımız o otomatik rotayı yeniden hesaplamak gibi bir şey.
Peki bu süreç nasıl başlıyor? Metin daha az konuşmak, daha az açıklamak diyor. Bu kulağa kendini birebir sosyal geri çekilme gibi geliyor.
İlk başta öyle hissedilebilir, çok doğru. Çünkü hepimiz istisnasız toplumsal bir maske takıyoruz. Jung buna persona diyor.
O iyi insan, başarılı profesyonel, harika ebeveyn maskelerimiz.
Evet, aynen o maskeler. Sürekli bu maskeyi parlatmak, birinin bizi yanlış anladığını düşündüğümüzde düzeltmek, kendimizi sürekli anlatmak için inanılmaz bir enerji harcıyoruz.
Kesinlikle. Özellikle sosyal medyada bu o kadar belirgin ki. Herkesin ne kadar mutlu, ne kadar meşgul, ne kadar harika bir hayatı olduğunu gösterdiği dev bir sahne. Orada aslında bugün pek iyi hissetmiyorum demek bile bir cesaret eylemi.
Tabii.
O maskeyi indirmek çok korkutucu çünkü ya indirince altından çıkanı kimse beğenmezse?
İşte sessiz değişimin ilk adımı tam da bu korkuyla yüzleşmek, beğenilmeme riskini göze almak, artık her durumu açıklamaya, her yanlış anlaşılmayı düzeltmeye çalışmaktan vazgeçmek. Çünkü kaynak metninde de dediği gibi her açıklama bir enerji kaybıdır.
Her savunmada içsel gücü azaltan bir eylem.
Kesinlikle. Dışarıdan bakan biri bunu ne kadar soğuklaştı veya artık umursamıyor galiba diye yorumlayabilir ama içeride olan şey bir bataryanın sessizce şarj olmasıdır. Gürültüden uzaklaşıp kendi sinyalini daha net duymaya başlarsın.
Peki, o gürültü sustuğunda ve o enerjiyi içeriye çevirdiğimizde, orada ne buluyoruz? Yani eminim ki içimizde sadece huzur ve sükunet yoktur. Orası biraz karışık bir yer olmalı.
Kesinlikle. Ve işte şimdi bu yolculuğun en zorlu, en rahatsız edici ama en dönüştürücü kısmına geliyoruz. O sessizlikte karşına çıkan şeye Jung gölge adını veriyor.
Gölge.
Metin bunu çok güzel tanımlıyor. Sana yakışmadığı öğretilen her şey. Bastırdığın öfken, kabul etmediğin kıskançlığın, zayıflık olarak gördüğün kırılganlığın, hırsın. Medeni dünyada saklamamız, yokmuş gibi davranmamız beklenen tüm o parçalarımız.
Peki bu gölgeyle yüzleşmek ne demek tam olarak? Mesela iş yerinde terfi alan bir arkadaşımı kıskandığımı fark ettim diyelim. Bu gölgeyle yüzleşmek, gidip ona kötü davranmak mı demek? Ya da içimdeki öfkeyle yüzleşmek, herkese bağırıp çağırmak mı? Kulağa pek yapıcı gelmiyor da.
Ha, hayır, tam tersi. Yüzleşmek, o duyguyu dışarıya kusmak değil, içeride sahiplenmektir.
Sahiplenmek.
Evet. O kıskançlık anında durup kendine şunu sormaktır. Evet, şu an kıskançlık hissediyorum. Bu duygu bana ne söylüyor?
Hangi karşılanmamış ihtiyacımdan, hangi başaramama arzumdan kaynaklanıyor?
Hı hı.
Belki de kendimi yetersiz hissettiğim bir noktayı bana gösteriyor. O duyguyu bir düşman gibi bastırmak yerine sana bir mesaj getiren bir haberci gibi dinlemektir.
Anladım.
Ve bu tamamen kişisel, görünmez bir süreçtir. Kimse senin o içsel diyaloğunu, kendi kendine yaptığın o zorlu konuşmaları görmez. Ama Jung'un dediği gibi gölgeyle bütünleşmeden tam bir insan olamazsın.
Anladım. Yani gölgeni entegre etmek aslında onu yönetebilmek anlamına geliyor. Onu yok saydığında o seni yönetiyor. Örneğin o bastırılmış kıskançlık arkadaşına pasif agresif bir yorum yapmanla kendini gösteriyor bir anda.
Aynen öyle.
Ama onu anladığında belki de o enerjiyi kendi kariyer hedeflerin için bir motivasyona dönüştürebilirsin. Metin'in dediği gibi sonuçta daha az tetiklenirsin, daha az patlarsın, daha az pişman olursun.
Kesinlikle, çünkü artık basınçlı bir kap gibi gezmiyorsun. Ve bu bizi sessiz değişimin en somut, dışarıdan ilk fark edilebilecek işaretine getiriyor.
Nedir o?
Hayatındaki olaylar aynı kalabilir ama senin onlara verdiğin tepki aynı olmaz. Patronun yine o eleştiriyi yapabilir, trafikteki sürücü yine önüne kırabilir ama sen artık eskisi gibi otomatik bir öfkeyle patlamazsın.
Yani burada tepki ve cevap arasında bir farktan bahsediyoruz sanırım.
Tam olarak.
Patronum beni eleştirdiğinde hemen savunmaya geçip ama siz de şunu yapmamıştınız dersem bu bir tepki oluyor. Ama bir an durup, nefes alıp bu geri bildirimi anladım, üzerinde düşüneceğim dersem bu da bir cevap mı oluyor? Aradaki fark o küçük duraklama anı mı?
Tam olarak bu. Ve o küçük duraklama anı özgürlüğün ta kendisidir. Tepki, bilinç dışından, o otomatik pilottan gelir, düşüncesizcedir, içgüdüseldir. Cevapsa bilinçten gelir, seçilmiştir, sakindir.
Çok güçlü bir ayrım.
Sessiz değişim işte o duraklama anını yaratma ve genişletme sanatıdır. Artık her savaşa girmemeyi, her söze cevap vermemeyi, herkesi ikna etmeye çalışmamayı seçersin. Bu dışarıdan pasiflik gibi görünebilir. Bak artık hakkını aramıyor diyebilirler.
Evet, evet.
Oysa içeride olan şey bir zayıflık değil, muazzam bir güç birikimidir. Enerjini nerede harcayacağını seçme gücü.
Bütün bunlar kulağa çok güçlü ve özgürleştirici geliyor. Ama e, metin bu yolculuğun pek de hoşumuza gitmeyen bir bedeli olduğundan bahsediyor. Yalnızlık. Bu beni biraz düşündürdü açıkçası. Kendin olmak neden yalnızlaştırsın ki insanı?
Jung'a göre bu, terk edilmişlik veya sevilmemek anlamına gelen o acı verici yalnızlık değil, Bu daha çok bir arınma yalnızlığı.
Arınma.
Şöyle düşün, sen değiştikçe artık eski sohbetler, eski dedikodular, eski şikayet döngüleri sana anlamsız gelmeye başlar.
Hı hı.
Senin gölgeni reddeden, sadece parlak ve neşeli yüzünü görmek isteyen insanlar yavaş yavaş hayatından çekilir çünkü sen artık o rolü oynamıyorsun.
Yani aslında bir kayıp değil, bir tür filtreleme süreci bu. Gürültünün azaldığı, sadece kendi sesini ve gerçekten sana ait olan insanların sesini duyabildiğin bir alan yaratmak gibi.
Aynen.
Jung'un kendin olmak, çoğu zaman yalnız kalmayı göze almaktır sözü şimdi daha çok anlam kazandı. Bu bir bedel olduğu kadar bir lüks de aynı zamanda.
Kesinlikle. Bu yalnızlık, yeni ve daha sağlıklı bağların yeşermesi için toprağı nadasa bırakmak gibidir. İlk başta boşluk hissettirebilir ama uzun vadede etrafında daha otantik, seni tüm parçalarınla kabul eden ilişkilerin kurulmasına olanak tanır.
Çünkü sen artık sahte bir temel üzerinde ilişki kurmuyorsun.
Tam olarak öyle.
Peki tüm bu adımlardan sonra maskeyi indirdik, gölgeyle yüzleştik, tepkileri cevaba dönüştürdük ve o arındırıcı yalnızlığı göze aldık, nereye varıyoruz? Son durak neresi?
Son durak, Jung'un bireyleşme dediği nihai hedef. Metninde vurguladığı gibi bu başkalaşmak, bambaşka birine dönüşmek değil, tam tersi.
Nedir?
Doğduğun andaki potansiyeline, yani tam olarak ve özgün bir şekilde kendin olmaya başlamaktır. Başkalarının beklentileri, toplumun şöyle olmalısın kalıpları ve kendi içindeki korkular tarafından şekillendirilen biri olmak yerine, kendi değerlerinle, kendi merkezinle yaşamaya başlamaktır.
En ironik kısım da burada başlıyor sanırım. Sen onca içsel çalışmadan sonra nihayet kendim oluyorum derken dışarısı sana çok değiştin demeye başlıyor ve bunu genelde bir sitem olarak söylüyorlar.
Evet.
Neden biz kendimiz olduğumuzda bu başkalarını rahatsız ediyor?
Çünkü senin otantikliğin onlara ayna tutar. Sen artık rol yapmadığında onların hala rollerine ne kadar sıkı sıkıya bağlı oldukları görünür hale gelir.
Aha, evet.
Sen hayır demeyi öğrendiğinde onların evet demek zorunda hissettikleri yerler akıllarına gelir. Sen kendi yolunda yürüdüğünde onların başkalarının yolunda yürüdüğü gerçeğiyle yüzleşmeleri gerekebilir. Ve herkes aynada gördüğü manzarayı sevmez.
Bu yüzden senin değişimin aslında onların konfor alanını sarsıyor.
Sarsıyor.
Ve bu noktada artık kendini ispatlama ihtiyacın kalmıyor. Metnin sessiz güç olarak adlandırdığı şey bu sanırım. Gerçek gücün bağırmaması, kendini kanıtlamaya çalışmaması.
Hı hı.
Değerinin dışarıdan gelen alkışlara veya eleştirilere bağlı olmadığını bilmek, bu noktada sessizlik artık bir kaçış değil, bir otorite, bir duruş haline geliyor.
Tam olarak öyle.
Olgun bir bilinç, herkesin onu anlamak zorunda olmadığını bilir, her durumu açıklamak zorunda olmadığını bilir ve her bağı ne pahasına olursa olsun korumak zorunda olmadığını bilir. Bu, kendi merkezinde durmanın getirdiği bir sakinliktir.
Dışarıda fırtınalar koparken bile.
I bile, içindeki o sakin noktayı koruyabilmektir. Bu gücü kanıtlamana gerek yoktur. Çünkü o zaten varlığından etrafa yayılır.
Özetle, hayatını sessizce değiştirdiğinde belki büyük kutlamalar olmayacak, herkes seni anlamayacak ve bazıları yolundan çekilecek. Ama kazandığın şey çok daha kalıcı ve değerli. Dışarıdan gelen onaya bağlı olmayan sarsılmaz bir içsel bütünlük ve huzur.
Metnin sonundaki o muhteşem Jung sözüyle bitirelim o zaman. İnsan olabileceği şey olmadıkça huzur bulamaz. Sessiz değişim aslında o huzura ulaşmak için çıkılan bazen yalnız, bazen zorlu ama nihayetinde özgürleştirici bir yolculuk ve ödenen her bedele değiyor.
Ve bu yolculuğa bir kez çıktıktan sonra eski maskelere ve rollere geri dönmek neredeyse imkansız hale geliyor. Çünkü kendi bütünlüğünün tadını bir kez aldığında daha azına razı olamıyorsun. Şimdi bu derin sohbetin sonunda sana bir soru bırakalım. Hayatının performansından bir anlığına çekilip içeriye dönsen, kimsenin görmediği o iç dünyanda gölgenin hangi küçük parçasıyla sessizce tanışmak sana en büyük huzuru ve gücü getirirdi?